Ben de bu güzel Arsin'imizin güzel buluşmasında halkın iradesini alarak hizmet etmekle mükellef olan belediye başkanı, belediye meclis üyesi, muhtarlarımız hep beraber güzel bir istişare toplantısında sizlerle beraber olmanın mutluluğuyla sizleri saygıyla selamlıyorum. Ben de kıymetli başkanlarım gibi Arsin'imize bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum. Cenab-ı Allah afetlerden, belalardan şehrimizi, ülkemizi, ilçelerimizi korusun inşallah. Tabii bizim bölge olarak böyle bir riskimiz var. Değerli arkadaşlar, yirmi bir Eylül saat on altı otuz sıralarında ortalama şiddetli yağış belki elli yüz kilogram arası olması gerekirken çok kısa bir zaman diliminde tam yüz altmış iki kilogram yağışın düşmesiyle birlikte Arsin'imizde daha ziyade on mahallemizi doğrudan etkileyen, işte bir taraftan Çardaklı'da muhtarımız burada, beraber oraları gördük. Yanbolu Vadimizde, Yolüstü köyümüz, Fındıklımız, Güneycemiz, bütün o on mahallemizi de ziyaret ettik. Epeyce bir hasar oluştu. Tabii öncelikle gündem can kaybı olmaması. Maalesef Sürmenemizde bir Ali Kemal Demir abimiz, Allah gani gani rahmet eylesin. Burada da Yolüstü mahallemizde bir hanımefendi kardeşimizi kurtardık. Can kaybı olmaması ilçemiz adına çok güzel ama büyük de bir hasarımız var. Tabii devletimiz güçlü. Gerek kurumlarımız, gerek Büyükşehir Belediye'miz, gerek Arsin Belediye'miz anında işe muhtarlarımızla birlikte vaziyet ettik. Hala da çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gerek bakanlıklarımızdan alacağımız desteklerimizle birlikte yaralarımızı saracağız. Bu konuda içiniz müsterih olsun. Çünkü bu iş biraz seferberlik gerektiriyor. İşte ta Sivas'tan, Rize'den, Bayburt'tan, Gümüşhane'den, Giresun'dan, değil mi? Yaralarımızı sarmak için gelenler oldu. Hepsine de çok çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi ikinci bir konumuz, hızlı hızlı böyle cümleler kuruyorum. Çünkü daha ziyade zamanı değerli muhtarlarımıza ayıralım istiyoruz. Bir taraftan da taleplerimizi muhtarlarımızdan aldık. Ama şifayen de muhtarlarımızın ya şu toplantıda bu hususu şifayen de ifade edelim hazır yetkililerimiz, başkanlarımız buradayken diye bir kırk kırk beş dakikada böyle bir bölüm açacağız. Şimdi Arsin'imizde bir seçim oldu. Arsin'de hemşehrilerimizin iradesiyle Hamza Başkanımız belediye başkanımız olarak seçildi. Kısa bir süre önce de partimize katıldı. Şimdi inşallah Biz belediye başkanının halkın iradesiyle kim seçilmişse başımız gözümüz üstüne. Ama her halükarda Büyükşehir Belediyesi olarak görevimiz, sorumluluğumuz var. Muhtarlarımızla birlikte onu yerine getirmek mükellefiyetimiz var. Çünkü halk bize bunun için irade verdi. Bu vesileyle Arsin'den de çok yüksek bir oranda Büyükşehir Belediye Başkanı olarak destek almamda mutluluğunu yaşıyorum. Ondan dolayı da buradaki kıymetli Hazirun'a da çok çok müteşekkirim. yüzde altmışa yakın bir oy da Büyükşehir olarak bize verildi. Bu da bir siyaset yapan bir kişi olarak bizleri mutlu ediyor. Ama bu oranı almak güzel ama bunun karşılığını hizmet etmek daha güzel, daha anlamlı. İnşallah o güzel hizmetleri yapmayı da Allah bize nasip etsin. Şimdi Hamza Başkanımızla beraber yine aynı şekilde partili belediye başkanımız olarak güzel hizmetler Arsin'imize yapacağız. Burası güzel ilçemiz. Bakın şu bulunduğumuz alan kocaman bir alan, devasa bir alan. Arsin'in sahil bandı çok güzel teşekkül etmiş ama şu anda tam arzuladığımız şekilde değil, değil mi? Hepimiz hemfikiriz. Daha güzelleştireceğiz. Belediye başkanımızla beraber güzel projeler buraya hazırlayacağız. Ve hatta sadece Arsin'imizde değil, bütün burada Karadeniz sahili boyunca gelenler geçenler burada ayrı ünitelerde eğlenme, dinlenme, mola verme veya Arsin'li hemşehrilerimiz için çok güzel bir alan teşekkül ettireceğiz. Tıpkı Ulu Camimizin önünü inşallah kentsel dönüşümle yapacağımız gibi. Yani Arsin'i daha güzel bir hale getirmek istiyoruz. Hem merkezde yapacağımız kentsel dönüşüm çalışmalarıyla, hem biraz önce kıymetli muhtarımız, dernek başkanımız ifade ettiler kanalizasyon çalışmalarımız. Geri gelmez Santa grup yolumuzda Coşkun Bey burada dört buçuk kilometre ve asfalt yaptık değil mi başkanım? Bunların hepsini yapabilecek imkan kabiliyete sahibiz. Yanbolu, şunu söyleyeyim, ben il başkanı iken Yanbolu vadimizden, yani sahilden Mesaur'a kadar yirmi iki kilometre yolu karayolu ağına almıştık. Sene iki bin dört. O zaman il başkanıydım. Şimdi yine Allah nasip etti. Belediye başkanımızla da beraber Mesaur'dan, yani Atayurt'tan Santa'ya kadar kaç kilometre başkanım? Taşköprü'ye kadar, yani bir diğer Gümüşhane sınırına kadar da sağ olsun Ulaştırma Bakanımız da o sözü verdi. Orayı da inşallah karayolu ağına alacağız. Daha güzel bir hale getireceğiz. Bununla birlikte yine Ulaştırma Bakanımız Yanbolu o grup yolumuzun ikmal ihalesi içinde talimatı verdi. İhalesini takip ediyoruz. Orada yapılacak çok daha güzel işler yapacağız bu dönem.
Biraz ekonomik yönden sıkıntılıyız ama bunlar hizmet etmemize engel değil. Arsin'de ne söz vermişsek orada caminin önünde mikrofondan çıktık, konuştuk. Bu güzel Arsin'imize sözler verdik. Ne söz vermişsek hepsini adım adım yerine getireceğiz. Tıpkı su kanalizasyon idaremiz, tecrübeli bir arkadaşımız, daha önce tanıyorsunuz. Gelir gelmez önce vazifeyi verdim. Şu anda su sıkıntımız olan bölgelerimizde de ki grup suyumuz Arsin'imizde on beş mahallemizi ilgilendiriyor değil mi? Araklı'da dört mahallemizi. O konular olmak üzere bütün bu işlere hep beraber vaziyet edeceğiz. Muhtarlarımızdan talebimiz, isteğimiz, halkımız size de bize de iradesini tevdi etti. Bize hizmet getirin diye. O nedenle o iradenin karşılığını beraber iyi bir koordinasyonla yerine getireceğiz. Ben gittiğim her ilçede muhtarlarımla böyle hususi toplantılar yapıyorum. Çünkü siz doğrudan vatandaşla birebir temastasınız. İşte biraz önce değerli dernek başkanım öne çıkan sorunları bize iletti. Biz de notlarımızı aldık. Böyle başlarsak, böyle çalışırsak çok daha güzel yol alırız. Biz de güzel kararlar veririz, hızlı kararlar veririz ve hizmet üretiriz. İnşallah bu dönem böyle bir dönem olacak. Tabii iktidar partisiyiz. Çok kıymetli il başkanımız her fırsatta Arsin'imizde, Trabzon'umuzda ne yapacaksak yanımızda. Değerli milletvekillerimiz var, tecrübeli milletvekillerimiz var, bakanımız var. Bu dönem sadece bu işleri kotarma işi. Hal ve şart ne olursa olsun. Cumhurbaşkanımız var. Gidiyoruz. Sıkıntımız olduğu zamanlarda, aşamadığımız zaman bizzat Cumhurbaşkanımıza gidiyoruz. Bakanlarımıza gidiyoruz. Bu dönem iyi bir hizmet dönemi olacak. Doğru, biraz ekonomik sıkıntılarımız var. Bizim de bütçemizde bazen sıkıntı yaşıyoruz. Bu Arsin Belediye'miz için de geçerli. Ama bunları bir mazeret olarak söylemiyoruz. Bakın şimdi bizim notlarımıza baktım. Hemen hemen on üç on dört mahallemizde yol beton çalışması yapıldı. Değil mi? Muhtarlarımız burada. Bir taraftan işi görmeye devam ediyoruz. Asfaltıyla, betonuyla. Tabii araya sel girmesi nedeniyle biraz aksamalar oldu. Ama inşallah yaralarımızı sardıktan sonra bu çalışmalarımızı da sürdüreceğiz. Maksat en güzel hizmetleri yapabilmek ve gök kubbede hoş bir seda bırakabilmek. Hep şunu söylüyorum. Cenab-ı Allah hizmet etmeyi de ancak size nasip ederse yapabilirsiniz. Nasip oldu bize de, size de, meclis üyelerimize de, belediye başkanı arkadaşıma da nasip oldu. Yapalım, en güzel şekilde anılalım. Makamlar gelecek, geçecek. Daha önce de bulunduk, şimdi de bulunuyoruz. Yarın da bu makamlardan ayrılıp gideceğiz. Maksat kalıcı bir eser bırakabilmek.
O nedenle şunu söylüyorum, Arsin'e bugüne kadar güzel şeyler yapıldı ama yeter mi? Yetmez, daha fazlasını yapalım. Ne yaparsak Arsin'imize yakışır. Bu hizmet aşkıyla beraber bu yeni dönemin hepimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İstişarelerimiz, toplantılarımız hayırlı olsun. otuz altı muhtar arkadaşıma, bir arkadaşımız mazereti nedeniyle gelemedi. Hepsine hayırlı vazifeler diliyorum. Yeni dönemimiz hayırlı olsun, uğurlu olsun. Sizlere afiyet olsun. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.